Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün size hafif kapatalım. Hadi bak. Hmm. Bu sizlerle üçüncü videom arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Hızla büyürüz. Allah izin verirse bu yolda iyi olmak isterim yani. P U B G Mobile oyuncusu olmak isterim. Eskiden bir Wolf Team oyuncusuydum. Şimdi bir P U B G oyuncusu oldum. Evet, sen benimle niye atladın? Benden niye ayrılmadın bu? Aynı evi birlikte mi lootlayacağız? Zaten çok küçük. Silah da yok. Aynen, sen benimle aynı evde kalmaya kararlısın. Ama ben değilim. Ee. Ya bir kere de şuralardan bir silah verdi adam. Rushlayacağım çünkü. Ha, tamam. Çaldı ya. Şuradan uzatılmış o. Ya şerefsiz al. Lütfen. Hem kill çalıyor hem şey yapıyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Ver dört x var. Güzel. Adım adım devam ediyoruz. M on. M on on dört. Güzel yani.
Ölün lan. Ya. Nereden bana vurdu onu da görmedim. Ve ben nasıl hasar aldım? Ka karşı taraftan beni vurmuş. Vay be. Var mı şu silahı değiştirebileceğim başka bir silah acaba? Yok. O da yok. Pompalıyı değiştireceğim bir silah yok mu cidden ya? Niye olmasın D P? Bir tane D P ver la. Bir. Bakalım. Ben gidiyorum. Grand House'a gidiyorum. Aslında A K M bulsak olur ya. M yedi yüz de güzel de. A K M de olur yani, o yok. Olmaz diyemem, A K M de olur. Uy. Kal şimdi sen böyle biraz. Bakalım. Hadi bakayım. Oo, fight sesleri geliyor. Bir kişi baydığımız gibi direkt çektik.
Şöyle yapalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Çekelim bu botları. Drop düştü. Of, maskaralı. Drop'a aracımızla gideriz. Dönüşte onlara da bakarız ne var lootlarında, güzel bir şey varsa çekeriz yani. Şöyle duralım burada. M yirmi dört varsa direkt alacağım. Oy, M G üç çekelim hızlıca. Şu kompansatörmüş, el kancaymış, şunları atalım. Şunu da at. Güzel. Şöyle çekelim. Şunu atalım şöyle hızlıca. Çok iyi oldu ya. Biliyor musunuz? Son oldu. dört x. Tabii ki de böyle gideceğim yani. Hemen şu botların lootlarına da bakalım. Sonradan mistine doğru gidemeyiz. Mistine doğru gideriz yani oraya. Şurayı hemen alalım. Geldim bakalım. Çünkü çok güzel. Lan bot yeter. Uy, adrenalin dur. Bırak şunun bir tanesini. Ver şöyle. Lan adrenalini verecektim. Bunu niye verdin? İyi. Şunu da at. Bizim Lucifer çatışıyor. Ben hemen oraya doğru hızlıca bir desteğe bakalım. Hemen. Kardeşim yat bakalım. Sen şöyle hızlıca yata dur. Öyle Lucifer sana geleceğim de bekle yani. İki dakika sabretseydin keşke be gülüm. Gel. Heh. Her. Yanımdaymışsın, güzel.
Kardeş seni bırakmayacağım, bekle. Ya oğlum iki saniye durun rush atmadan ya. Gördüm adamı. Şu kayada. Olması lazım yanlış görmediysem. Oğlum sen bu kayadasın değil mi? Ya Lucifer bir dur. Çok fena fight'ın arasında kaldık ya. Tamam seni gördüm. Sen oradasın çatıda. Çok güzel H S. Lan artık bir öl lan. Abi nasıl ölmedi? Hile abi adam. Böyle bir şey. Abi böyle bir şey olamaz. Yürü git ya. Ya bu da salak arkadaşını tutmuyor ya. Abi o adam nasıl düşmedi ya? Bir dakika abi şu. Yok abi bunların hiçbir alakası yok o takımla. Gerçekten ama çok saçmaydı ya. Fena fight döndü. Bak çok güzel bir fight döndü. Bizim takım biraz vardı hataları. Ama yani o da ayıp yani. Oradaki bayılmadı ya. Ne diyelim ya, adam bayılmadı ya. Fena fight attık o kadar, adam bayılmadı yani, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.